Gündem malum, terörsüz Türkiye süreci. Cuma günü bir silah bırakma durumu var. Önemli. E, bu kritik bir eşikti ve o aşılacak. E, konuşalım istiyoruz. Bir cep açalım H T üç yüz altmışta bu meseleyi ama bu meselenin biraz bölgesel etkilerini konuşacağız. Malum H T üç yüz altmış biraz dünyaya bakıyor. E, Ahmet Uysal bizimle beraber ve Özcan Tikit, bir görebilirsem konuklarıma merhaba diyeyim. Merhabalar, selamlar.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Merhabalar, iyi yayınlar Dilek Hanım.
Çok teşekkür ederim. Ee, Ahmet Bey, sizinle başlayayım. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısında sürece dair önemli açıklamalar yaptı. Cuma günü artık e, kritik bir eşiğin aşılacağını söylüyoruz. Olumlu haberlerin alınacağı bir evreye giriyoruz dedi ve terör duvarı yıkılınca her şey farklı olacak ifadesini kullandı. Bu süreç tamamlanınca Türkiye'nin bölgedeki konumuna dair ne söylersiniz? Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her şey farklı olacak ifadesi bölgesel anlamda, dış ilişkiler anlamında, Türkiye'nin ulusal güvenliği anlamında neye tekabül eder sizin nazarınızda?
Evet, iyi akşamlar tabii öncelikle.
Çok sağ olun.
Ee, herkesin tabii dünya değişirken özellikle hani Trump'ından Ukrayna Savaşı, Gazze, Filistin, İran, dünya değişiyor. Çin'le mücadele, Orta Doğu'da bu üç kıtanın buluştuğu yer ve buradaki gelişmeler de bu dünya dengelerine çok ciddi etki edecek. Ve bunun merkezinde de Türkiye, Suriye, işte Irak, Filistin, bu bölge zaten bir birbirine bağlıdır. Böyle yeni gelişmeler var ve bu, bu ortamda tabii riskler de var, fırsatlar da var. Bizim Türkiye olarak tabii büyük badireleri atlattıktan sonra, bin yıl bu bölgeyi Selçuklu'dan beri bu bölgeyi yönettikten sonra ortaya çıkan kaostan tekrar bir uyanışa geçtiğimiz bir dönem e, görüyoruz. Özellikle iç bütünlüğü sağlamak, bu tip krizler e, karşısında bakın İran'a saldırıldı, bir sürü e, içeride zaaf olduğu anlaşıldı. Ee, Ukrayna, işte Rusya girdi Ukrayna'ya, o kendi hazırlıksız olduğu anlaşıldı ama dış dengeler, iç dengeler birbirine şey yapıyor ama e, Kürt nüfusun, dünya üzerindeki Kürt kardeşlerin en büyük e, kütlesi Türkiye'de. Türkiye bu e, birliği, bütünlüğü sağladığı zaman bölgede de özellikle Irak'ta, Suriye'de, bakın Suriye'de yeni bir süreç var. Aynı şekilde İran'da farklı bir arayış var falan. Yani bütün bu şeylerin merkezinde bize Kürt meselesi bir kere artık bir bagaj olmaktan, bir e, zaaf olmaktan çıkıp bir avantaja dönüşecek. Çünkü her ülkede e, ciddi bir Kürt nüfusu var ve bunlar tarihsel olarak da Türklerle aynı kaderi paylaşmışlardır. Ayrı düşünmemişlerdir. Zaten çok da karıştık. Ve bu e, Irak'ın istikrarına, Suriye'nin istikrarına bakın e, çok e, ciddi e, faydası olacak. Bakın Suriye'nin bölünmesi konuşuluyor. Ne var? Bir Dürzi parçalanması projesi var.
Evet.
Bir Kürt e, işte P K K üzerinden, P Y D, Y P G üzerinden bir parçalanma projesi var. Bunlar devre dışı kalırsa, hatta işte e, yine İran'ın e, zorladığı bir Alevi devleti projesi var falan. Bunların merkezinde yine Kürtler ne olacak sorusu var Suriye için. Bu eğer e, Türkiye'de bir şey olduğu zaman, bir kucaklaşma, bir bu sorun halledildiği zaman E, o hem otomatik olarak Suriye'de yansıyacak. Irak'la e, oradaki Kürtlerle zaten Türkiye'nin ilişkisi iyi. E, örneğin Barzani ile, Talabani ile bir tık daha belki sorun.
Mesela şunu, şunu merak ediyorum Ahmet Bey. Mesela Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri e, Kürt kartını, daha doğrusu Y P G kartını kullanabilecek mi Türkiye'ye karşı?
Evet. Evet, bu zaten yani bütün P K K kartını Türkiye'ye karşı kullanıyordu.
Hı hı.
Irak'ta da, Türkiye içinde de, yani şimdi daraldı.
Evet.
Sadece Suriye içerisinde kullanmaya çalışıyor. Hatta Trump'la beraber bundan da biraz vazgeçeceğini görüyoruz. Biliyor, hatırlarsak eğer McGurk, Obama'nın Orta Doğu danışmanı olarak bölgede bu P K K'yı IŞİD'e karşı silahlandırmak ve oradan bir e, yani bir vekil, Amerikan vekili diyebileceğimiz vekalet savaşları bölgede meşhur biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir vekil savaşı, bir vekil unsuru olarak burada P K K'yı desteklemişti. Çok önceden de desteklediğini biliyoruz zaten. Şimdi bu kart elinden alınıyor Amerika'nın ve Amerika'da zaten e, Trump'la beraber fazla istekli değil bölgedeki bu kargaşaya destek verme konusunda, ama genel olarak tabii bölgenin zayıf olması, parçalı olması küresel yapının hoşuna gider veya işine gelir.
Hı hı.
Batı genel olarak bunu destekliyor ama Trump da biraz çizgi dışı olduğu için, bazı bu ince hesaplara kafa yormak istemediği için, askeri olarak para harcamak istemediği için de burada Türkiye'ye biraz daha anlayış gösteriyor ama e, tabii ki bu bir risktir. Yani Amerika'nın P K K'yı silahlandırması farklı isimlerle de olsa önemli bir risktir.
Evet.
İran'ın bu, bu şeye destek olması, yani e, Avrupa'nın vesaire, İsrail'in, bakın e, sadece biz kendi yağımızla kavrulmaya çalışıyoruz. Kürt kardeşlerimizle kucaklaşarak bu sorunu e, ilelebet çözmeye çalışırken şimdi bir de bunun tersine asılan güçler var. Yani hem küresel güçler hem bölgesel güçler de böyle bir kucaklaşmayı istemiyor.
Evet.
Çünkü e, özellikle İran ve İsrail bir anlamda böyle bir azınlık dayanışmasıyla da Kürtleri de e, böyle bir tahrik ederek aman e, birleşmeyin diye, bu çünkü Türkiye'yi çok farklı bir yere taşıyacak. Çok güçlü olacak. İsrail'in planları bozulacak, İran'ın planları bozulacak ve Türkiye'yi çok güçlendireceği için de bunun e, tersine çalışan e, güçler var. Bu Avrupa'da bunu çok istemez.
Şimdi, şimdi o Avrupa meselesine geleceğim biraz.
E, evet.
Biraz geleceğim ama e, bir Özcan Tikit'e de söz vermek isterim.
Evet.
Çünkü devamında bu bölgesel etkiyi biraz konuşalım. Daha sonra hem Amerika ilişkilerini hem de A B ilişkilerini biraz açalım isterim. Bu terör duvarı yıkılınca her şey farklı olacak ifadesi önemli Özcan Tikit. E, hem bunu e, ilişkin yorumunu merak ederim hem de e, aslında Türkiye, Suriye ve Irak'la da süreçle ilgili temaslarını bir yandan sürdürüyor. MİT Başkanı Kalın yapıyor bunu. Irak'ta, Erbil ve Bağdat'ta önemli temaslarda bulundu. Bugün Numan Kurtulmuş'u ziyaret etti. Ee, Irak yönetimi sürece tam desteğini vurguluyor. Dolayısıyla pek çok ülkeyi saydığımızda Türkiye hem ekonomik olarak hem bölgesel olarak hem siyaseten çok daha başka bir noktaya mı geçecek? O noktayı mesela başka derken hep başka diyoruz ya, sen nasıl tanımlarsın?
Ee, şimdi öncelikle o duvar yıkılınca, terör duvarı ortadan kalkınca Türkiye'ye getirisi ne olacak e, sorusunu e, net bir şekilde geçmişe bakarak görebilmek mümkün. E, geçtiğimiz günlerde bir gazeteci arkadaşımız Ahmet Çakıcı'nın bu konuyla ilgili bir araştırması vardı. kırk bir yılda e, terörün Türkiye'ye kaybettirdiği e, toplam maliyet kırk iki trilyon dolar. Yani iki trilyon dolar düşünün, Amerika Birleşik Devletleri'nin koskoca, yani o dünyanın en büyük ekonomisinin neredeyse bir yıllık bütçesi. E, böylesine e, büyük bir tutar. Bu Türkiye'nin ekonomisine, terörün ortadan kalktığı bir denklemde Türkiye'nin ekonomisine e, bu para kazandırılmış olacak. Ve bu paranın kazandırılmasıyla birlikte e, Türkiye'de herkesin hayatı değişir. Türkiye'nin herkesin e, çalıştığı işten aldığı ücret değişir. E, yolda giderken gördüğünüz yoldan aldığınız hizmet değişir. E, bunu her alana yayabilirsiniz. Türkiye'nin e, savunma sanayisini güçlendirmesi için ekstradan bir e, kaynak oluşur.
Hı hı.
E, bunu Türkiye'nin bilimde ilerlemesinin önü açılır. Türkiye'nin dış politikada e, daha etkin olmasının önü açılır. Dolayısıyla çok büyük bir e, bir kere ekonomik bir kazanım ortaya çıkıyor. Zaten bence bizim milletimiz de bunu gördüğü için bugün bizim Anadolu Ajansı'nda yaptırdığımız bir kamuoyu araştırması vardı. ANAR ile birlikte yaptık.
Evet.
E, ve bu kamuoyu araştırmasına göre halkın yüzde altmış sekizinden fazlası çok net bir şekilde e, bu süreci olumlu buluyor ve destekliyor. E, dolayısıyla aslında insanlar da bunun ne anlama geldiğini e, çok net bir şekilde görmeye başlıyor.
Hı hı.
Bu öyle bir çözüm ki Dilek Hanım, bölgeden bahsediyoruz ya, bölgedeki bütün sorunlara çözüm olabilecek bir çözüm. Yani bölgenin çünkü tamamında benzeri sorunlar var.
Tabii.
Böl- bu e, aslında bu sorunların hepsi de asırlık sorunlar. Birinde meselenin adı Kürt sorunu, ötekisinde e, Nusayri sorunu, bir diğerinde Sünni sorunu, e, bir ötekinde Gazze sorunu, Filistin sorunu. Aslında hepsinin temelinde aynı sorun.